Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda sizlere sultan papağanı, muhabbet kuşu, egzotik finchler hakkında onlar için nasıl bir mama tarifi yaptığımızı size anlatacağım. Gayet güzel. Ben yıllardır kendim bunu kullandığım için gayet güzel de verim alıyorum. Şu anda sizlerle birlikte bu mama tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup paylaştığım videoları da beğenirseniz, izlerseniz güzel bilgilendirme açısından, bilgi alma açısından çok sevinirim, memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha güzel videolar da yayınlayacağız. Yani muhabbet kuşlarıyla ilgili, papağanlarla ilgili, yavru nasıl alınır, işte eşleme ile ilgili. Bunlarla ilgili de güzel videolar paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi mamamızı gerekli olan malzemelerimizi bir sayalım arkadaşlar. Ben şu anda normal mevsim meyvelerinden şöyle küçük bir parça brokoli kullanıyorum. Yani evde biz kendimiz yetiştiriyoruz ama 3 yaprak, 4 yaprak şöyle bir marul. Şöyle bir tane orta boy havuç. Ve 2 tane de haşlanmış, kaynamış yumurta arkadaşlar. Ana malzemelerimiz bunlar. Şimdi ben bu mamayı yaklaşık olarak 150'ye yakın, 140'a yakın kuş için hazırlıyorum. Bilginiz olsun. Siz de oranları ona göre hazırlayarak, yaparak kendiniz de evde bu mamayı verebilirsiniz. Düzenli olarak her gün veriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce brokolimizi şöyle kesip robotumuza çekeceğiz. Bu arada kümesinizde şöyle bir robot mutlaka şart. Yani yoksa bayağı bir geniş çaplı üretim yapmak isteyenler için mutlaka ve şart yani. Arnica'nın ProKit 444 minisi bu. Çok müthiş bir şekilde çalışıyor. Gayet de güzel verim alıyoruz. Şu anda sizlerle bunu paylaşacağım arkadaşlar. İlk önce brokolilerimizi atıyoruz.
Havuçlarımızı da üzerine attık. Ve şu anda hazır mama kullanmak yerine arkadaşlar biz mısır unu ve irmik hazırladık. Bunu nasıl hazırladık? 1 kilo irmiğin içine yarım kilo mısır unu koyarak kendimiz böyle bir sadece buradaki mama kullandığımız ürünlerin hamur gibi, lapa gibi olmaması için birbirlerinden daha böyle homojen bir şekilde, ayrık bir şekilde durması için bunu hazırladık. Yaklaşık olarak da bir 100 grama yakın bu attıklarımıza, yani brokoli ve havuç için kullanıyoruz. Şu anda bunu robottan çekeceğim. Birinci kademesine çekiyorum. Ara sıra bu şekilde yaptığımız zaman şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde bu şekilde tane tane oldu. Bunu kuşlar daha güzel yiyor. Şimdi sıra yumurtada arkadaşlar. Robotla işimiz bitti. Yumurtalarımızı da soyup kabuklarını soyuyoruz. 1, 2. Yumurtalarımızı da bu şekilde rende yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu karıştıracağız. Şimdi marulumuzu doğrayacağız arkadaşlar. Bir de bu şekilde daha uzun uzun olmasın, daha eşit bir şekilde paylaştıralım diye marulumuzu da doğradık.
Bunu da karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ana malzememiz bu. Bunu kuşlar çok güzel bir şekilde kendileri yiyorlar. İçinde protein var, havuç var, brokoli var. Ondan sonra mısır unu, irmik, marul yaprağı, bunlar var. Ana malzemelerimiz bunlar, zaten olması gerekenler bunlar. Şimdi buna biz eğer ki vitamin ya da mineral katmak istediğimiz zaman şu anda katabiliriz. Bunu daha güzel bir şekilde buna yapışacak ve kuşlar bunu yediği zaman direkt olarak onu almış olacak yani. Biz Verselega'nın Optibreed'ini kullanıyorum. Hem probiyotik açısından hem böyle kuşların, yavruların gelişimi açısından gayet güzel bir ürün. Optibreed. Bundan çok fazla olmamak kaydıyla ben şöyle 4 kaşık atıyorum. Evet, şimdi bunu da koyduk. Gayet güzel bir şekilde hazırladık. Şimdi ekstra olarak biz buna neler koyuyoruz? Bütün arkadaşlar bunu güzelce izlesinler, güzelce uygulasınlar. Düzenli bir şekilde verdiğiniz takdirde kuşunuzdaki hem değişimi hem bir de kuşların bu mamayı nasıl yediğini göreceksiniz. Evet. Normal aspur koyuyorum arkadaşlar. Buna yaklaşık olarak bir küre. Muhabbet kuşları bunu çok sever. Yavrular içinde hem oyalanır ararken. Yaklaşık olarak 150 gram falan keten ve yulaf tohumu koyuyorum.
Gene bir 100-150 gram olarak bir grit koyuyorum arkadaşlar. Bunların biliyorsunuz kum yemeleri lazım. Ben de bunu mamanın içinde veriyorum. Yani o şekilde alıyorlar. Ve buna muhabbet normal verdiğimiz normal mama. Ama da ortalama ne kadar diyeyim? 200-250 gram. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet, bunu güzelce karıştırdık. Şu anda bizim mamamız hazır. Şöyle yaklaştır hadi. Gördüğünüz gibi mamanın içinde her şey var. Tohumlar var. Kanarya yemi, muhabbet yemi, keten tohumu, ondan sonra yulaf. Hepsi var. Bunu şu anda kuşlarımıza verdiğimiz zaman afiyetle yiyecekler. Şu anda ben mamayı hazırladım. Mamalıklarını hazırlayıp mamalarını sonra kuşlara verdiğim esnada da size videoyu devam edeceğim. Şu anda kesiyorum. Nasıl yediklerini göreceksiniz. Mamalıklarımızı temizledik. Şu anda mamalıklarımızı hazırlayalım arkadaşlar hep birlikte. Mamamızı dağıtacağız. Sonra kuşlarımıza vereceğiz. Ben şimdi yavruları olduğu için birer kaşık yemek kaşığı arkadaşlar. Birer yemek kaşığı.
İki tane de salmadaki kuşlarımız için mama kasemiz var. Bunlara da 6'şer kaşık. Sultanlara çekirdek koyuyorum. Sultanların mamasının içine. Biliyorsunuz çekirdeği biraz da seviyorlar. Hem burada ince ince beslesinler yavaş yavaş diye. Şu anda sultanlara veriyorum. Bunlar da muhabbet salmamıza. Şöyle yavrulardan göstereyim size. Şu anda bunların hepsi aç. Kursaklarında yem var ama annesi mama bekliyor. Gördüğünüz gibi hemen mamayı nasıl yiyor.
Evet. Yapmasan. Orada var 3 tane yavru. Büyüyorlar. Orada var yine küçük yavrular. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Daha yeni bir günlük yavru. Annesi beslemiş.
Dur burada. Şu anda mamamızı yaptık. Bütün kuşlarımıza verdik. Hepsi güzel bir şekilde mamalarını yiyorlar. Yavrularını besliyorlar. Duyuyorsunuz zaten yavru sesleri de geliyor. Yani beslenme sesleri yavruların. Eğer ki beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenin arkadaşlar. Bize destek olmayı unutmayın.